Merhabalar arkadaşlar. Bugün F C yirmi dörtte teknik direktör modunda Karadeniz'in incisi olan Kastamonuspor'un kariyerini yapacağız. Abi neden Kastamonu Spor diye sorabilirsiniz. Doğma büyüme safkan Kastamonu olarak nalları dikmeden Kastamonu Süper Lig'de göreyim dedim. Bu arada F C yirmi dört ile alakalı mükemmel bir bilgim yok arkadaşlar. Takım maç içerisinde yönlendirmeyeceğim. Hangi skor gelirse kabulümdür.
Ağlama hadi oyna.
Kastamonu'nun kurtarıcısı kim olacaktı peki? Kürşat Şahbaz. Kim bu Kürşat Şahbaz? Kürşat Şahbaz benim fivem roleplay'lerde uydurduğum hayali bir adam yani. Boş gezenin boş kafası diyebiliriz. Böyle yoldan geçerken alıyorlar Kastamonu maçı. Hadi bakayım sen bunu yönet diyorlar.
Koyu mu alayım, ne yapayım, ben Kastamonluyum, ben o evi koya yaptırırım.
Edit modlara fazla hakim olmadığım için bir takımı harcamam gerekiyordu. Rize Spor, kusura bakma başkan, aynı bölgedeyiz sonuçta.
Olsun, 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 Kastamonulu olsun. İster çamurdan olsun, yeter ki benim olsun.
Takımda önce altyapıya bir gideyim. Gençlerden iyi oyuncu var mı diye. Altyapıda caminin oradaki saatçileri getirmişler herhalde futbol oynasın diye.
Amına koy.
Dökülüyorlardı resmen. Biri fil dişi sahilli, biri Slovenyalı, biri A B D'li. Temel fıkrası gibi. Hepsini gönderdim abi. Umarım beş sene sonra Trabzon'un istemediği Şevçenko gibi <laughs> karşıma dikilmezler. Bir tane turnuvaya davet edilmiştik. Aradığımız fırsat buydu. Gücümüzü herkese gösterecektik derken oyuncularımıza talipler geliyordu. on yedi yaşında Kolombiyalı oyuncumuz var. Genç, dinamik. İstediler. Ben de tabii aynı hızlı reddettim. Takımda yağ çekmek için gelenler vardı. Yüz vermiyordum. Sertliğimi anlasınlar diye.
Merhaba hocam. Tüm kadro adına Kastamonu bin dokuz yüz altmış altı kulübüne hoş geldiniz demek istedim.
Al kendini git artık. Yeter.
Ee, halihazırda üç beş iki taktiği vardı. Ben bunu dört iki üç bir Gegenpress ile oynatmak istiyordum. Okan Hoca'nın taktiğinde beğeniyorum çünkü. Fakat sağ bek yok, ön libero yok. on milyon euro vermişler. otuz milyon euro kar et diyorlar. Oyunu o kadar gerçekçi yapmışlar ki Kastamonu'nun bu kadar paracı olduğunu nasıl anlamışlar hayret yani. <laughs> Ve turnuva başlangıcı geldi çattı bu bizi davet ettikleri. Emeklerimiz sonuç verecekti. O kadar antrenman yaptık.
Yeter lan yeter!
Amına koy.
İlk maç hüsran üç üç sıfır. İkinci maç hüsran iki bir derken biz turnuvadan ışık hızı elendik abi. Yönetim geldi tabi. Kürşat hayırdır falan yapmaya başladı. Ben dedim siz rahat olun. Ben de üçüncü maçta yönetimin gönlünü bir nebze olsun dört bir skorla yaptık. Şu penaltıyı <laughs> saymazsak. Sıfır transfer ile ilerliyorduk. Alacağım adamlardan emin olmak istiyordum. Garantör bir adam olduğum için Kürşat da garantör. Alacağımız adamın overall puanı ve yetenekleri iyi olmalıydı takıma alacağımız. Fakat bizim uyuşuk scout ekibi iki güne bilgi getiremiyordu. Yurt dışına scout yapsın diye gönderdiğimiz Yunan ne alaka bizim takımda onu da bilmiyorum. Denizde mi boğuldu bilmiyorum. Anlayacağınız sıfır transfer ile lige başladık abi.
Allah hakkımı helal etmiyorum bir defa.
İlk maç Sivas'ta berabere kaldık. İyi başladık falan derken takas teklifi geldi bize. Emre'yi istiyorlar bizden. Jen Stage diye merkez orta saha vereceklerdi. Orta sahayı güçlendirmek için e, iyi bir fırsat olabilir diye düşündük. Oturduk bu Jen Stage'le. Hani ne kadar para isteyecek falan. Bu yıldızım havalarına falan girdi. Verdiğim parayı beğenmemeler falan. Rolü beğenmiyor. Haftalık ücreti fazla söylüyor. Tam küfür ağzıma geldi. Dedim.
Al kendini git artık. Yeter.
Scout ekibimizden gelen briefingler doğrultusunda baktırdığım adamlar hep overall puanları düşüktü abi. Sonra Danimarka'ya da scout ekibi yolladım. Belki birkaç tane oradan oyuncu alırız.
Babayı almadı.
Sonrasında maçlara devam ettik. Kaldığımız yerden tabii. Sonra Gaziantep bize bir yağladı abi. Peşinden Cimbom beş tane bir yağladı bizi. <laughs> Oyunu o kadar gerçekçi yapmışlar ki geçen sezon yedi tane atmışlardı hatırlarsınız Türkiye Kupası'nda. Bu sezon beş tane attılar bize abi. Göstermeye utandım o derece bu takımı. Transfer şarttı artık yani taraftar da artık isyanda. Sonra Scout'a ben bir bitiri çektim abi. İçgüdülerime güvenerek transferleri yapmaya başladım. Overall overall yok abi. Adamları çağırıyorum. Gel abi ne kadar istiyorsun? Şu kadar, tamam. Al paranı oyna kardeşim tarzında. Şöyle örneklendireyim. iki nokta üç, iki milyon üç yüz elli euroya River Plate'ten on yedi yaşındaki Agustin Roberto'yu kadroma kattım. Ee, geleceğin yıldızını kadroma katmıştım. O kadar sağ bek orta saha al, lazımken bir forvet daha almıştım. Bunu neden yaptım bilmiyorum <laughs> ama çocuk ileride bize çok paralar kazandıracaktı. Tabii takımdan kovulmazsak göreceğiz. Peşine Antalyaspor'un genç sağ beki Bünyamin Balcı'ya iki milyon euro haftalık ücreti makule getirdik. altmış dokuzda overall varmış abi. Mükemmel, cillop gibi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ama oyunu öyle düşünmedi. C ortalama verdi. Orta sahaya da e, William United diye yanlış hatırlamıyorsam Penha'yı iki milyon üç, iki nokta üç milyon euroya getirttik. Ee, bir nebze kadromuzu güçlendirdik fakat hala eksiklerimiz var. Olası sakatlıklarımızı giderebilecek yedekler yok. Transfer süremiz de doldu. Haşırttı Blackboard. Yani transferimizi üç haftayı, yani bu yeni transferlerimizde üç haftayı biz kayıpsız geçirdik abi. on iki maç, altı galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyetle ligde dördüncü sıradayız on yedi puanla. Ee, ben başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Umarım öyledir. Gelecekte takımda neler bizi bekliyor bakalım. Kastamonu'nun başında kalabilecek miyiz? Serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ben açıkçası hoşuma gitti. Oynamak hoşuma gidiyor. Umarım sizi de bu içeriği izlerken hoşunuza gider ve beğeni yorum atarsanız da devamlılığını sağlarız. Çünkü
Ağlama hadi oyna.